Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Marmaracık köyündeyiz. İtfaiye ekiplerimiz, pilotlarımız, vatandaşlar, köylülerimiz, belediyeler, şehir dışından gelen itfaiye erleri yangına müdahale ediyorlar. Marmaracık köyü muhtarı Burhan Şebin konuğumuz. Muhtarım öncelikle geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yangın kaç sıralarında başladı? Nerelerde oldu? Bilgi alabilir miyiz?
15.30 sıralarında başladı. Marmaracık'ın Dedelik mevkiinden başladı.
Peki size gelen son durumda herhangi bir hasar var mı köy civarında? Hayvan olur, insan, ev, tahliye olan evler var mı?
Herhangi bir hasar yok. Bir damımızı boşalttık. Hayvanlar vardı. Başka bir zararımız yok.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Evet, Marmaracık muhtarı Burhan Bey ile birlikteyiz. Belediye Başkanı Ercanözel yangın ilk başladığı andan itibaren olay yerinde şu anda köyü ziyaret ediyor. Başkanım tekrardan geçmiş olsun. Son durum nedir efendim?
Evet, çok teşekkür ederim Fatih Bey. Yani saat 13.30'da bugün Yukarı Marmaracık'ta Dedelik mevkiinde başlayan yangın şu an sebebi araştırılıyor ekiplerimiz tarafından. Şu an tüm kurumlarımız yangına müdahale ediyorlar. Rüzgarın da etkisiyle yangın oldukça büyüdü. Kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Rüzgar kuzey yönden esiyor. O bir anlamda avantajlı. İnşallah önümüzdeki saatlerde rüzgar şiddetini azaltacak. Genelde saat 8 gibi rüzgar bu bölgede kesilir ve kontrol daha da inşallah rahat bir hale gelecek. Şu an 4 uçak, 5 helikopter ve yaklaşık 100'e yakın arazöz su tankeri, tüm kurumlarımız başta AFAD olmak üzere orman, itfaiyemiz ve tüm çevre il ve ilçelerden gelen yangın söndürme araçlarıyla müdahale ediliyor. Kaymakamımız burada, ilgili jandarmamız, bütün birimlerimiz inşallah en kısa zamanda söndürülmesi planlanıyor. Çok şükür herhangi bir can kaybı yok. Hayvanlar hemen ahırlardan dışarı çıkartıldı. Sadece Yukarı Marmaracık mevkiinde küçük bir köy evi yandı. Dediğim gibi bir can kaybı yok ve hızlı bir şekilde söndürülmeye çalışılıyor. Tabii Yenişehir, Bilecik, Bursa arasındaki karayolda uzun süre trafiğe kapatıldı. Şu an kontrollü geçişler sağlıyoruz halkımızla mağdur etmemek için. Dediğim gibi tüm ekiplerimiz çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar, müdahale ediyorlar. Yer yer yangınlar devam ediyor bölgelerde. Doğuya doğru, Seymen'e doğru bir hareketlilik var, batıya doğru. İnşallah hızlı bir şekilde söndürüleceğini ümit ediyoruz.
Başkanım, ciğerlerimiz yanıyor. Siz olayın ilk andan itibaren sahadasınız. Ekran başında Türkiye, dünyadaki vatandaşlara bir mesaj verebilir miyiz efendim? Dikkatli olmaları için.
Şöyle, herkesin dikkatli olması gerekiyor. Bu ormanların yetişebilmesi için çok uzun zaman gerekiyor. Onlarca yıl gerekiyor. Ama ufacık bir ihmalle yok olabiliyor aynı anda, bir anda. Herkesin tedbirli olması gerekiyor. Maalesef son aylarda tüm Türkiye'de, sadece Yenişehir ve bölgemizde değil, tüm Türkiye'de acı bir şekilde bunu yaşıyoruz. Bu ormanların, bu doğanın tekrar aynı şekilde yerine gelebilmesi için belki 40 yıl, 50 yıl geçecek. Herkesin bu anlamda daha duyarlı ve tedbirli olması gerektiğini tekrar sizlere iletiyorum.
Efendim, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Marmaracık köyündeydik. Mahalle Muhtarı Burhan Şebin ve Belediye Başkanı Ercan Özel. Olayın başladığı ilk saatlerden itibaren olay yerindeydi. İznik Kaymakamı'yla birlikte vatandaşlarla bir araya geldi. Belediye Başkanı Sayın Ercan Özel bölge bölge yangınların devam ettiğini, yoğun bir çaba olduğunu sarf etti. Evet, Yenişehir'deyiz. Nöbetimiz devam edecek. İleriki dakikalarda gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.